Merhaba arkadaşlar. ÖSYM tarzı sorular paralel kenar test 7 ile devam edelim. Evet, ilk sorumuz güzel bir soru, değişik bir soru. Her zaman karşınıza çıkabilecek bir soru aslında. Paralel kenarda ne diyor? Santimetre kare cinsinden o bölgenin alanları ifade edildiğine göre x nedir diye soruyor. Arkadaşlar paralel kenarda bilmemiz gereken önemli özelliklerden bir tanesi şudur. Bu ortada oluşan alan tüm alanın yarısıdır. Bu bazen şöyle de gelebilir. Şu şekilde gelebilir. Yani biraz daha açık net çizelim. Şöyle de olsa fark etmez. Yani buradaki alan da tüm alanın yarısıdır. O zaman ben şuradaki alana, yani boşluğa A demiş olsam 6 artı 24 artı A, yani 30 artı A dediğim alan tüm alanın yarısına eşitken şurada 5 artı x artı A dediğimiz yerde 5 artı x artı A dediğimiz yerde yine yarısına eşit. O zaman A'lar birbirini götürdü. 5'i de bu tarafa atarsam x değerimizin 25 olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bizden istenen yer x değeriydi. Cevabımız 25 olur. Hemen geçelim bir sonraki soruya. ABCD paralel kenar şeklindeki kağıt AE boyunca katlandığında D noktası AC köşegen üzerine geliyor. Şimdi bunun üzerine katlandı. D noktası D üstüne geldi. Şuradaki açıortaydır. Şuradaki aynı şekilde açıortay. Bunlar birbirine eşit. Buradaki parçalar da birbirine eşittir. Bildiğimiz katlamadan dolayı bildiğimiz olay bu. Kağıdın iki katlı kısmının alanının tek katlı kısmının alanının oranı 5 bölü 16. Yani şuranın alanı 5A ise tamamı şurası 16 geliyor. Yalnız şöyle bir bakalım. Tek katlı kısmı pardon. İki katlı kısmının alanının tek katlı kısmının alanına oranı 5 bölü 16. O zaman şuradaki parçaların toplamı 16, 5 daha 21. Bu buraya geldiği için 5 de buradan geliyor. Ne yaptı o zaman? 16, 5, 21 ya da 16, 10 daha 26. 26 ise yarısı 13A, yarısı 13A olacak. Buraya 3A'lık bir parça kalır arkadaşlar. DE'nin CE'ye oranını soruyor bize. DE'nin CE'ye oranını soruyor. 5A'ya 5K diyorsanız 8A'ya 8K demeniz lazım. O zaman bizden istenen yer 5 bölü 8 olarak bulunur arkadaşlar. Geçelim 3. soruya. Evet, verilenleri yazalım öncelikle. EK uzunluğuna buraya K dedik. AE uzunluğuna 2K dememiz lazım. O zaman hemen şunu çizerek başlıyorum ben arkadaşlar. A'dan F'ye çizdiğim anda göreceğim olay şudur. K'ya 4 geliyorsa 2K'ya 8 geleceğini görmüş oluyorum. Bu durumda şunların birbirine paralel olmasından dolayı K'ya 2K geliyorsa A'ya 2A kadarlık bir parça gelecek. A'ya toplamda 12'lik bir alan geliyorsa 2A'ya 24'lük bir alan gelir. Burası 24 ise toplam alan 48 olur arkadaşlar.
Bu durumda 48 ise yani 24'ü burada, 24'ü de şunların ikisinin toplamında olacak. 8'i buradaysa o zaman şu iki mavi parçanın alanları toplamına 16 kalması gerekir. Evet, geçtik bir sonraki soruya. Şekilde verilen paralel kenarlar birbirine benzerdir. Benzerdir diyor arkadaşlar. O önemli. AE uzunluğu 14 olarak verilmiş. Neresi bu AE? He, şurasının tamamı 14 olarak verilmiş. Yani paralel kenarlar birbirine benzerse kısa kenarların oranları arasındaki orantı uzun kenarları arasındaki orantıyla aynı olacak. Yani burada mesela 5, burada 15. Kaç katı? 3 katı. 2 ise o zaman bunun küçük kenarı 6. Şuraya da 8 kalacak. Toplam 14 olduğu için arkadaşlar. Buraya bakın 2'ye 8 kaç kat olmuş? 4 kat olmuş. 5'e de 4 katı 20 gelmesi gerekiyor. Bunu da bulmuş oluyoruz. Zaten bir şekilde bu şeklin çevresini soruyorsa bize şunu düşünün bakın. Buradaki 14, buradaki 20, 34. 34 de diğer taraftan gelir. Neden? Bakın bunun aynısı burada var. Şurası, şurası ve şuranın toplamı zaten 20 olarak geliyor. Burası, burası, buranın toplamı da 14 olarak gelmiş oluyor. Zaten o parçalar şeklin çevresini oluşturmuş oluyor. 34 bu taraftaysa 34 de diğer taraftan gelecek. Cevabımız 68 olarak bulunur. Geçtik 5. soruya. 3 kardeş babalarından miras kalan paralel kenar biçimindeki arsayı eşit şekilde paylaşmak istemektedir. Önce DE boyunca çizip ADE üçgensel bölgesini bir kardeşe vermişlerdir. Daha sonra kalan arsayı CF boyunca iki parçaya bölmüşlerdir. CF boyunca kesip iki parçaya bölmüşlerdir. Tamam. AE 800 metre, burası 400 metre olduğuna göre 3 parçanın alanları eşit olması için DF'nin FE'ye oranı ne olmalıdır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi 3 parçanın alanında birbirine eşit olmasını istediğimize göre olayı şöyle çizerek başlatıyorum. Çünkü 400'e 800 var. Ben buranın alanına A desem, buradaki parçanın alanına 2A diyeceğim. O zaman bakın 3 alanında birbirine eşit olabilmesi anlamında şuraya 2A, buraya da A kadarlık bir parça kalacak. DF'nin FE'ye oranı sorulduğuna göre 2'ye 1 demektir. Yani burası 2, burası 1 ise sonucumuz 2 olur. Burada da cevabımız D şıkkı olur. Altıncı soru ne diyor? Şekil 1'de verilen ABC üçgeninde DEF orta noktalardır. Cemre ABC üçgenini DE boyunca keserek mavi parçayı şekil 2'deki gibi birleştirip bir paralel kenar oluşturuyor. Neda ise üçgeni EF boyunca keserek yeşil parçayı şekil 3'teki gibi birleştirip bir paralel kenar elde ediyor. Buna göre arkadaşlar olaylar nasıl olacak bir bakalım.
Şimdi kestik. Sonuçta burası A ise buradaki parça A, buradaki parça A olarak gelmiş oluyor. Buradaki parça B ise buradaki parça B olacak. Buradaki parça C ise bunlar da C, C olarak olacak şekilde geldi. Şimdi başlangıçtaki şurası A, burası C olarak geliyor. Bu şekil aynen devam etti. Şurası A kadar geldi. Şu mavi parçayı buraya eklediniz. Yani B'yi buraya katladığınız için C buraya gelmiş oluyor. Buraya A, buraya da yine A kadarlık bir parça kaldı. Devam ettirelim yine. Aynı şekli buradan devam ettiriyorum. Şekil 3'te de şöyle geliyor. Buradaki yeşil parçayı buraya almış olacak. Getirelim. Şurasının C, C dedik. Buraya A, şuraya C, buradaki parça C olacak. Buradaki parça da mecburen A olacak. Şimdi çevrelerine bakabiliriz. Alanları birbirine eşit midir? Şekilde bir değişiklik olmadığına göre alanlar birbirine eşittir. Çevreler birbirine eşittir. Birbirine eş paralel kenarlardır diyor. Çevrelerine bakıyorum arkadaşlar. 4A, tam da yazının üzerine yazdık. 4A artı 2C var. 4C artı 2A var. Uzunluk olarak bunların birbirine eşit olup olmadığı konusunda kesin bir bilgimiz yok arkadaşlar. A ve C'yi bilmiyoruz. Onun için çevreleri birbirine eşit değildir. Eş paralel kenar olabilmesi için birbirleri arasında orantı olması gerekiyor. O da yok. Onun için cevabımız burada A şıkkı olur. Geçtik 7. soruya arkadaşlar. Şekil 1'de verilen ABCD paralel kenarı biçimindeki bir karton AC köşegeni üzerinde katlanarak B köşesi B üssü noktası üzerine getiriliyor. B üssü noktası üzerine getirildi. Yani şurası mutlaka açı ortay arkadaşlar. Çevre ABCD 36 ise E B üssü C üçgeninin çevresi nedir? E B üssü C üçgeninin çevresi. Şimdi buradaki parça X deseniz şuradaki parça X olacak. Buradaki parçamız da X kadarlık bir parça olacak arkadaşlar. Şimdi Z kuralından bakın şöyle bir Z kuralımız var. Şuraya geldi. Ben buraya Y demiş olsam buraya da Y diyebilirim. Buraya da Y diyebilirim. Buraya da Z dediğimizi düşünün. X artı Y burası. Burası X, pardon, Y artı Z. Y artı Z kadarlık bir parça geldi paralel kenardan dolayı. Buradaki parça buraya katlandığı için şuraya da Z gelmiş olacak. Bunun üzerine katlandı. Bakın B noktası buraya katlandı. Bana X, Y, Z'nin toplamı lazım. Dikkat edin arkadaşlar. Şurası X, Y, Z'nin toplamı. Paralel kenarın kısa kenarıyla uzun kenarının toplamı. Yani çevresi 36 ise o zaman buranın toplamı 18 olacak. Buranın toplamı zaten şuna eşit olduğu için burada cevabımız 18 olarak bulunur.
Geçelim son soruya arkadaşlar buradaki. Yukarıdaki ABC üçgenin üzerine KLMN paralel kenarı şekildeki gibi konulduğunda KLMN noktalarının ABC üçgenin kenarları üzerinde olduğu gözlemlenmektedir. AN uzunluğu 2, NB uzunluğu 3. AN uzunluğuna 2K, NB uzunluğuna 3K dedim. Buna göre neyi soruyor bize? ABC üçgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Paralel kenarın alanı 24 birim karedir. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradaki 2'nin 5'e oranına baktığımızda şurası 2H ise tamamı 5H, yani şu paralel kenarın yüksekliğine 3H diyebilirim. Şuradaki parçaya 2B demiş olsam şuradaki parçaya arkadaşlar tamamına 5B demem lazım. Bu durumda üçgenin alanı için ne demişti? Paralel kenarın alanı 24'müş. Yani 3H çarpı 2B dediğimiz yer 24'müş arkadaşlar. Şurası taban, burası yükseklik olarak düşünürseniz. 3 kere 2 6BH eşittir 24 ise B çarpı H eşittir 4 olarak geldi. BH'ın çarpımı 4 ise ABC üçgenin alanı nedir diye soruyor. Dikkat ederseniz ben buradan ne buldum? 5H yükseklik buldum. Şu şekle 5H yükseklik var. 5B'de taban var. Bu durumda 5H çarpı 5B bölü 2 bunun alanı olacak. 25 çarpı H çarpı B bölü 2 geldi. H çarpı B'yi biz 4 olarak bulmuştuk. 4 çarpı 25 100 bölü 2'den cevabımız 50 olarak bulunur. Burada da B şıkkı bizim cevabımız olur arkadaşlar. Buna göre bu soruyla birlikte testin tamamını bitirmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.